Senin gibi bir kızla burada olmak güzel yani Zeynep. Bak benim çok kız arkadaşım oldu. Kızlar sever beni, beğenir. Bak bak güzel adam olmak da zor aslında.
Hı hı.
Zeynep sen beni dinlemiyor musun ya?
Yo yo dinliyorum, dinliyorum. Evet, zor. Sen, senin için de zor, haklısın. Ya şey çok sıcak oldu bir de ben yoruldum. Bir içki alır mısın benim için?
Tabii ki.
Ben masaya geçeyim.
Tamam hayatım.
Yakışıklı çocuk.
Yani fena değildir.
Ha, değil. Hı hı. Köylüye benzemiyor.
Hı hı.
Oradan sonra. Bayağı hızlısın.
Ben senin gibi değilim. Mesela bir selebritiyle gelmedim buraya.
Evet, sandığın gibi değil. Evet, Billur'u ben getirdim ama birkaç şarkı söyleyecek, sonra gidecek.
Nasıl yani?
Nasıl nasıl yani? Tek başıma geldim.
Niye o zaman başkasıyla gelsem sorun olur mu diye sordun?
Ya merak ettim, sormak için sordum. Belki bir ihtimal yalnız gelirsin diye düşündüm. Ama yanlışmışım.
Geldim hayatım. Ee, set ne zaman başlıyor?
Aramızda bir şaka.
Ha.
Hı hı.
Set birazdan başlar.
Ne bulaşık adammış bu ya. Rahatsız etmedi değil mi?
Ya sorun değil. Her zamanki hali.
Yağmur. Sana bir şey söylemem lazım. Babamlar beni yurt dışına yollamak istiyor. Ama ben gitmiyorum. Senden uzakta olacağım. Ne bir ülkeye, ne bir şehire, ne başka bir gezegene. Hiçbir yere gitmek istemiyorum yani. Gerekirse res çekerim. Ne olacak? Para yollamasınlar yani. <laughs> Ne yapacak? Çalışamaz mıyım ben yani? Ben senden uzakta olmak istemiyorum Yağmur. Bir şey demeyecek misin? Hı?
Pardon ya.
Ayrı ayrı akşamlara ne oldu?
Merve ayağına basmadım değil mi Merve?
Hayır Sedat, defalarca bastın.
Ya kusura bakma biraz heyecanlandım da. Ya ben sana bir şey söylemek istiyorum.
Hani şu bir saattir söylemeye çalışıp söyleyemediğin şey mi?
Ya hani biz ilk tanıştığımız zaman var ya.
Girişi üçüncüye falan yapıyorsun.
Savuruyor bu fırtına bizi ayrı ayrı akşamlara ne oldu bize söyle.
Şimdi kısacık bir ara veriyoruz. Birazdan kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Sevim Sayer.
Buyurun benim.
Sevim Hanım, evinizde arama yapmamız gerekiyor. Buyurun mahkeme emri.
Ne oldu ki?
Eşiniz firar etti Sevim Hanım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.